Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Terazi burcu için iki bin yirmi dört yılına özel bir bakım yapıyoruz. Bakalım neleriniz var iki bin dört, iki bin yirmi dört yılında. Evet, hazırsanız başlayacağız. Ufak hatırlatmamızı da yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl butonu var. Ee, katıl, katılım da gösterebilirsiniz istiyorsanız eğer. Evet, dış sürecinden başlayacağım. Dış sürecinde henüz bir sorununuzun çözülmediğini hissettim. Halen bir çözülemeyen bir durum var gibi. Ama işte o, o durumu yavaş yavaş halledeceğinize dair burada bir görüntü aşağı doğru akmış. Çok güzel hareketlenmeler var. Yolculuklarınız var. Görebiliyor musunuz? Bazı tahripler var geride. O tahriplerden arınıp kalbinizi ferahlatacaksınız diye düşündüm. Evet, şimdi iç ortamına şöyle dikkatlice bakıyorum. İç ortamında üç rakamları çok fazla. U, R, C, Y, A, F harfi var. Bir rakamı var. Demek ki bir konuda, e, özellikle bu harfleri olan, karışıklık yaratan sana bir konunu çözeceksin. Kalpsel bir karışıklık hissettim. O kalpsel karışıklığın her neyse duygusal olabilir. Başka bir durumun olabilir. Bakın halen süre gelen meseleleriniz var. Görebiliyor musunuz? Size eşlik eden bir durum var. Ama hani yorucu hale gelmiş olabilir. Bıktırıcı hale gelmiş olabilir. Tamamıyla bunlardan arındığınız bir zaman olacak. Bir konu sana ilham verecek. O ilhamla birlikte yeni bir yol haritası çizeceğinizi söylüyorum. Şimdi yöneticilik duyguları sanki pekişecek gibi. Üst tarafta bir koltukta oturuyorsunuz. Burası harika çıktı. Böyle, e, hep size katılan şeyler var. Üst üste dizdiğiniz şeyler var. Bunlar hani, e, bir bir emek verilerek yapılan uğraşılar söz konusudur belki. Maddesel gücünüzde ben bir toparlanma yaşayacağınızı düşündüm. Verimli hale gelen şeyler var. Bunları söyleyebiliriz. Bir hayal kuruluyor. Hayalin içinde böyle sanki böyle romantik durumlar var gibi. Özellikle işte duygusal anlamda kendinizi bir takım şeyler için şanssız sayıyorsanız daha şanslı olacağınız bir yıl gibi düşündüm. Birazcık sakin kalmanız gerekecek bazı konularda, onları söyleyelim. Hayalini çok kurduğun şey her neyse sanki bu, e, köklenmiş şekilde çıktı ama. Bir ağaç olarak çıktı, içi boş şekilde çıktı ama sonrasında böyle bir köklenme, e, söz konusu. Demek ki bu konu gerçeğe yatkın şekilde devam edecek diye düşündüm.
Şimdi çok güzel bir ördek var. Bu ördek, hani bir şeylerde böyle isteksizlik, bıkkınlık yaşıyor olabilirsiniz. Ve işte hani gereken enerjiyi, motiveyi sağlayamıyorsunuzdur. Bu konuda bir çıkış yakalayacaksınız. Ve gereken her neyse, maddesel bir şey mi, manen bir güç mü istiyorsun? Onu bir kazanman ve bir konuda kendini şanslı sayman var. İki tane anahtar çıkmış. İki anahtar sorunlarınızın hani geldiği gibi hemen çözülmesi olarak yorumlayacağım. Bir de hani iki tane maddi bir şey sahibi olacaksın. Belki biri ev, biri araba olabilir. Şimdi sevgili dostlarım, şurada da bir kişi sanki bir şeyler örüyor gibi. Hem örüyor gibi çıktı. Böyle geliştireceğiniz şeyler var. Onun haricinde yakınlaşmaya çalıştığınız bir kişi veya bir durum var. Bu noktada o durumunuza yakınlaşacağınızı düşündüren bir görüntü. Hem bir şeyler örülüyor gibi hem sekiz rakamı var tepenizde. Sonsuzluk sembolü olarak da çıktı. Yan yatık olarak çıktı. Burada hani ruhen şifalanma, bedenen şifalanmaya yorabiliriz. Aynı zamanda işte evlenecek olabilirsiniz. Eğer evlilik gibi, kısmet gibi bir şey düşünüyorsanız ya da çocuklarınız için. Böyle <clears throat> evlilik yolu göründü size. Böyle bir durumunuz çıkmış. Evet, şimdi alt tabağımızı yorumlayalım sizler için. <clears throat> Bakın böyle kalıntı halinde olan her neyse, artık böyle birikmiş olan, size sıkıntı veren her neyse, bakın onlar aşağı doğru çok güzel şekilde çık- gidiyor ve arınıyorsunuz, onu söyleyelim. Kişiler arasındaki görüşmeler var. Özellikle bu yıl canlandıramadığınız kişisel bağlantılarınızı iki bin yirmi dört yılında kuracaksınız diye düşündüm. Şiddetle üzerinde durduğun her neyse, böyle sanki şimşek hızında ilerliyor gibi. Çok hoş geldi orası. Evet. Şimdi <clears throat> burada iki kişinin samimi olduğunu görüyorum. İki kişi samimi olarak bir yol oluşturmuş ve bu yol ta e, uzun bir şekilde çıkmış diyeyim. Ta ilerleyen bir zamana kadar devam edecek. Bozulmayacak. E, ve sağlam olan bir ilişki gibi ya da bir iş durumu gibi hissettim. Yani e, iki bin yirmi dört yılında belki işte tamamlanamayan her, her neyse o tamamlanacak olabilir. Onun haricinde yeni tanışacağım biriyle uzun yıllar boyunca dostluk yapacak, arkadaşlık yapacak, belki evlilik yapacak, belki iş kuracak olabilirsiniz. Bunun da üzerinde duralım. Saksınızda iki tane çiçeğiniz belirmiş. Şurada elinizde bir saksı var. Saksının içerisinden çıkan iki tane de böyle meyveniz var. Demek ki <clears throat> hani o ekilen şeyler her neyse, çabasını verdiğiniz her neyse artık bu konuda verim alıyorsunuz. Elinize geçecek bir imkan var. Bunu söyleyelim. Artık e, hislerinizin böyle size yol göstereceği bir zamanda. Hep e, böyle kalbinizden bir yol çıkmış. Üç tane. Ama böyle içleri aydınlık aydınlık çıkmış. Demek ki hissiyatlarınıza güvenebilirsiniz. Sezgilerinize güvenebilirsiniz.
Haydi bakalım, tarot yorumuyla devam ediyorum. Atan bir kart. İşte sizin kartınız, bakalım ne diyor. Çok güzel bir kart geldi. Melek tarotumuzdan da seçelim. Son olarak da şöyle bir eril dişil kart seçelim. Şimdi maneviyatınız artıyor, onu söyleyelim. Turuncu olarak hakim olan renkler çok fazla kartlarımıza. Şimdi buralarda işte manevi haz almak, maneviyattan haz almak, e, var. Aynı zamanda böyle, e, depresif durumlarınız varsa onların geçeceğini söyleyelim. Otorite anlamında kurulan bir, e, hani durum var. E, lider konumunda olabileceğiniz bir durum var. İş, kariyer adına olabilir. Daha önce zaten kayıplarınız fazlaymış. Bakın burada yitirilen şeyler var. Kayba uğrayan şeyler var. Bir konuda böyle yalnızlaştırılmanız söz konusu. Yani bir şeye dahil edilmemeniz, geride tutulmanız, arka planda tutulmanız sizi, size birazcık yormuş. Ve bir kişiyle anlaşamıyorsun, uyumlanamıyorsun ya da herhangi bir durum çok iyi giderken birdenbire, e, hani şöyle söyleyeyim, birdenbire hani hiç, e, bir etkisi olmayacak bir durumdan dolayı bir, e, anlaşmazlık yaşanmış ve sorunlar, e, çıkmış olabilir. Yani bir iş ortaklık yarıda kalmış olabilir, e, bir, e, dostluk yarıda kesilmiş olabilir. Anlaşma ve uyumlanma zamanı sizler için iki bin yirmi dört yılı gibi çıktı. Görebiliyor musunuz? Aynı anda aynı başarıyı kutlayan insanlar da söz konusu. Maddesel anlamda verim alamadığınız durumlar var. Maddesel dünyanızda bakın kısmeti yakalayacağınız bir zaman.
Boynunuzda bir balık asılı. Kısmetiniz kendinden ayağına, ayağınıza geliyor. Ve orada bir sekiz rakamından bahsettim. Görebiliyor musunuz? Ev gibisi yok. Ve burada da çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulma. Bir kısmınız için evliliğin habercisi olarak geldi. Bir kısmınız için yıkılan yuvalar varsa, tekrar bir araya gelinmek isteniyorsa doğru zamanlar gibi çıktı. Ve süt ve bal, refah ve bolluk. Çok güzel bir gök kuşağı var. Görebiliyor musunuz? Süt, bal, her şeyi burada resmetmişler. Demek ki bolluk, bereket sizin için işleyecek olabilir. Arayıp da bulamadığınız, o e, doyuma ulaşamadığınız her neyse burada doyuma ulaşıp maddi manevi rahatlayan bir insan var. Onu da es geçmeyelim, söyleyelim. Biraz önce kalbinizden çizgiler çıkmış ama o çizgiler böyle beyaz şekilde çıkmış dedik. Sezgilerinize güvenebilirsiniz. Hissiyatlarınıza güvenebilirsiniz dedik. Derinden hissetmek var. Yani bir şeyin belki olacağını veya olmayacağını hissederek bir şeyleri böyle duygusal olarak belki kararlar vereceksiniz. Bu sizi yanıltmayacak olabilir. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Aklınızdaki kişinin enerjisi bu şekilde olacak. Evet, yollar ayrılmış, kopmuş, bir yerde ziyana uğrayan bir duygusal durum var. Bir konuda da sakinleşemiyorsunuz. Özellikle bu konuda olabilir. Çokça eleştirdiğiniz kişi karşı taraf olabilir, kendiniz olabilirsiniz. Bazı durumlar içinize sinmemiş olarak çıktı. Karşı tarafın enerjisine bakacak olursam, yani bir takım şeylerden haberdar ama üstünde durmuyor gibi. Söylemiyor gibi, konuşmuyor gibi, anlatmıyor gibi, gelmiyor gibi. Aslında bunların hepsini yapabilme potansiyeline sahipken bunları yapmıyor olması sizde üzüntü yaratıyor olabilir. Bakın burada sıkışmış, yani kendini sıkıştırmış, o duyguları hapsetmiş. Sadece maddi olan şeylere önem veren bir kişiyken tekrardan bakın burada yola gelmesi, hizayı bulması hali var. Kalbinizin yolunu takip ederek sanki size doğru ulaşma isteği sonsuz şekilde devam edecek diye düşündüm. Burada da eğer bu kişiyle evlilik düşünüyorsanız çok mutlu bir aile hayatı çıkmış. Bunu da söyleyelim çünkü saf sevgiyi bir tek sizde bulduğuna dair bir kart geldi. Bir şeylerden emin olarak adım atmak isteyecek desek daha mantıklı, daha doğru olur. Evet sevgili dostlarım, ben sizler için açılımımızı, açılımımı yaptım. Umarım güzel, keyifli zamanlar geçirirsiniz. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.